Hem madem sinek kanadından ta semavat kandiline kadar mükemmel bir intizam var, öyleyse hakim birdir. Bir olmazsa çünkü her şeyde sanat ve hikmet o derece aciptir ki, o şeyin sani her bir şeye muktedir olacak, her bir işi yap, e, yapabilecek, her bir işi bilecek bir derecede kadir mutlak olmak lazım geliyor. Öyleyse o olmazsa, öyleyse bir olmazsa mevcudat adedinde ilahların bulunması lazım gelir. O ilahlar hem birbirine zıt hem birbirine misil olacaklar. Ve o halde şu acip intizam bozulmamak yüz bin defa muhaldir. Hem madem şu mevcudatın tabakatı bir ordudan bin defa daha muntazam bir emir ile hareket ettiği bir bedaha görünüyor. Yıldızların, güneş ve kamerin muntazaman harekatlarından tut, ta badem çiçeklerine kadar. Her bir taife o kadar muntazam, o kadar mükemmel bir surette Kadir-i Ezeli'nin o taifeye verdiği nişanları, formaları, güzel libasları, tayin ettiği harekatı bin defa ordudan daha muntazam bir tarzda ishar ediyor. Öyleyse şu kainatın mevcudatı onun emrine bakar ve imtisal eder. Perde-i gayb arkasında bir hakim mutlakı vardır. Hem madem o hakim bütün yaptığı icraat-ı hakimane şehadetiyle hem gösterdiği asar-ı haşmetle bir Sultan-ı Zülcelal'dır, hem gösterdiği ihsanat ile gayet rahim bir Rab'dır, hem ishar ettiği güzel sanatlarla sanatperver, sanatını çok sever bir sanidir, hem gösterdiği tezyinat ve merak-aver sanatlarla zişuurların nazar-ı istihsanını asarına celbetmek isteyen bir Halik ve Hakimdir. Hem hılkat-ı alemde gösterdiği muhayyirül ukul tezyinatın ne demek olduğunu ve mahlukat nereden gelip nereye gideceğini rububiyetin hikmetiyle zişuura bildirmek istediği anlaşılıyor. Elbette şöyle bir hakim-i hakim ve sani alim rububiyetini göstermek ister. Hem bu kadar gösterdiği asar-ı lütfu merhamet ve garaib-i sanatla zişuura kendini tanıtmak ve sevdirmek ister. Elbette zişuurlardan arzularını ve onlardaki marziyatı ne olduğunu bir mübelliğ vasıtasıyla bildirecektir. Öyleyse zişuurlardan birisini tayin edip o rububiyeti ilan edecektir. Ve sevdiği sanatlarını teşhir için bir dellalı kurbu huzuruna müşerref edip teşhire vasıta edecektir.
Ve o ulvi mekasidini sair zişuurlara bildirmekle kemalatını ishar etmek için birisini muallim tayin edecektir. Ve şu kainatta derc ettiği tılsımı ve şu mevcudatta gizlediği muamma-i rububiyeti manasız kalmamak için herhalde bir rehber tayin edecek ve gösterdiği ve enzarın temaşasına neşrettiği mehasin-i sanat faydasız ve abes kalmamak için onlardaki mekasidi ders verecek bir rehberi tayin edecektir. Hem merziyatını zişuurlara tebliğ etmek için birisini bütün zişuurların fevkinde bir makama çıkaracak, merziyatını bildirecek, onlara gönderecek. Madem hakikat ve hikmet böyle iktiza ediyor ve şu vezaife en elyak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü bir fiil en mükemmel bir surette o vazifeleri yapmıştır. Teşkil ettiği alem İslam ve gösterdiği nur İslamiyet bir şahidi, adil ve sadıktır. Öyleyse o zat doğrudan doğruya bütün kainatın fevkine çıkıp bütün mevcudattan geçip bir makama girmek lazımdır ki bütün mahlukatın halikiyle ümumi, ulvi, külli bir sohbet etsin. İşte Miraç'ta bu hakikati ifade ediyor.